Yeah! Abi bu benim videodan.
<laughs> Abi bak daha başlamadım ya.
Atla! Atın içine atın. Şimdi oldu.
Videoyu anladınız herhalde.
Anladım.
Herkes anladı. Arkadaşlar videomuz bu. Kaygan brandanın üstünde penaltı çekeceğiz. İkişerli ekibe ayrılıyoruz. Bu videonun kazananına altın ödülü var.
Allah'ım şimdi TikTok'ta ağalarla görüşüyor.
Heh. Ali dayım şu an müsait değil. Gelecek şimdi.
Arkadaşlar hem eğlenceli hem cezalı hem ödüllü efsane videoya hoş geldiniz.
İlyas abi fazla kaygan ama sakatlık şu an. Sen ne yapıyorsun? Halı mı yıkıyorsun? Penaltıyı atamaması için rakip takıma elimizden geleni yapacağız.
They say I wouldn't do it like I won't. They say I couldn't do it and they feel. They say I wouldn't do it and I fold. They say I couldn't do it and I did. I'm a champion.
Hadi bakalım geldik. Ama bu ne böyle ya, kara çay gibi. Burayı gergileştir abi.
Arkadaşlar şimdi takım seçimini yapıyoruz. Taş kağıt makas yapalım.
Ya emmi senden olsun, Burak benden olsun.
Hadi adil olsun kardeş, taş kağıt makas fark etmez benim için de.
Olmaz mı?
Taş kağıt makas yapalım. Makas yapalım.
Yolda yürüyemiyor. Şurada yürüyüp topa vuramaz.
Ya he.
İlyas abi.
Öyle deme ya.
Ulan senin vuramadığın toplara ben vurdum burada toplara be.
İnşallah kayarak. İnşallah kayarak kaleye sok.
Ha. Vuramadım toplara vuruyormuş. <laughs>
<laughs> Vuramadım.
Kaybettin mi?
Ya ben kaybettim, o kazandı.
Ha.
Ben kağıdım. Şimdi siz ikiniz yapın.
İkimiz yapın.
Al al.
He.
Evet.
Sen kazandın. Şimdi siz ikinizsiniz, biz ikimiz.
İkiniz.
<laughs> Abi bir dakika ya.
<laughs>
Ne alaka ya?
Evet, evet, evet.
Kazananlarla kaybeden. Doğru mu abi?
Alın, formanızı alın arkadaşlar. Evet öyle oldu.
Ödül gelsin, ödül.
Ödül geldi. Videonun ödülü altın demiştik.
Wow.
Dur abi dur. Zaten ben var ya, ben videodan bu kadar
Bittiniz siz.
Ben videodan bu kadar kazanmıyorum ya.
ödülümüz ikişer kişi yarıştığı için kazanan iki kişiye.
Ben çok dua etmem lazım siz kazanmanız.
Evet, bir ona bir ona.
Ve bunu da bana güvenmezseniz
Ben kabul etmiyorum.
Evet, ver kardeşim.
diye.
Ben kabul etmiyorum. Hakem ne yapacak? Hakeme hiçbir şey yok burada. Ha, ben kabul etmiyorum.
Şimdi,
Abi bak bir şey ciddi söylüyorum, ben videodan bu kadar kazanmıyorum. Hanım görse bunu buraya getirir beni keser.
Ben bilmem. Bir tane de yarım koy da Ali dayıya da onu da verek.
evet, şimdi, evet.
Abi çeyrek var, bir tane çeyrek.
Neyse, bana sonra ver kardeşim.
Abi bir tane çeyrek aldı. Ha hakemi.
Hah, o da hakemin olsun. Oley, tamam.
Abi büyüğüne gel.
Penaltı atışları herkes birer defa çekecek ve sonunda beraberlik durumu olursa penaltı atışları uzayacak.
Hadi aslan yerim. Göster kendini.
Hadi.
Eski anılarını hatırla.
Bırak az daha şöyle gel. Bırak üstüne kaybolur.
Eski günlerini hatırla. Hadi.
İnsanların üstüne batar.
Heh.
Çok etme ha.
Heh.
Biz kimlere gol atmışız? Kamil burası ne? Kız gelin bize. Lan biz ne
Hadi.
Bas.
gol atmışız?
Gel tamam gel. Gel gel video bitti.
Sen bu topa bak Kamil.
Çek oğlum. Çek ben demedim çek. Çek.
Aa.
Ne oldu Kamil? Ulan da bu. Aha.
Şiir olan yer. İyi şu anda.
İyiyim ben.
Abi
İyi misin? İyi.
Arkadaşlar bu arada retro ambulans olarak tüm sağlık tedbirlerini aldık. Buradayım ben. Bir de güvenlik önlemlerini alalım arkadaşlar. Gelin buyurun. Bırak gel hadi bu güvenlik önlemi alacağız. Kamil.
Ayağına bak.
Abi bu
Güvenlik önlemlerini alacağız.
Ayağına bak.
olaydan sonra mı alacağız önlemi?
Güvenlik önlemlerini böyle alıyoruz arkadaşlar. Amin. Bütün güvenlik önlemleri alın.
Ben fazla.
Bak hadi bir şey yapıyor. Ölecek mi böyle bakıyor?
Ben atabilirim. Top.
Bas.
Hadi.
Benden başım dönüyor ya.
<laughs>
Allah be. Acayip şey.
Yine misin abi?
Emol. Ya. Emol kalk.
Ah.
Hey. Kalk.
Oh. Bu ayakta duramıyor ya.
Hadi bak.
Arkadaşlar şimdi ben size hepinize
Lan kolay sen gelsene o zaman ayakta duramıyor diyor.
düşerken
Nereye gidiyorsun? Oo, şuraya geç.
Güzel bir taktik bulmamız lazım. Düşünmem lazım. <laughs> İlyas abi yerine geç abi, senden mi sıra?
Ben de. Topa nasıl?
En tehlikeli soru şu an bu biraz. İlyas abi biraz güç var, kalıp var. Yıkmamız lazım, onu yıkmamız lazım.
Aynen.
Duyuyor musun?
Duyuyor, duyuyor.
Ha kızım. Geç. Şey İlyas abi ya, ıslandı ya benim. Şey abi çok böyle rahatsız hissediyorum.
bas.
Ha, ne oldu?
Yıldırım deterjan doldu.
Oh, kimse gol atamadı da.
Evet.
Atamadınız lan.
Tamam, ben altınlarımı alıyorum, eve gidiyorum. Zaten kazanan yok.
Devam, kazanana kadar devam hadi.
Tamam o senin. Ama işin ucunda öyle bir şey yok mu konuşmada?
Kazanana kadar.
Tamam o zaman ne yapıyoruz?
Şimdi devam edeceğim. Gol atan kazanacak.
Atana kadar.
Tabii atana kadar devam.
Adana kadarmış Kamil.
Atana kadar kardeş. Atana kadar.
Adana kadar.
Golü kim atarsa mal onun.
Ben de
Elini yıkatın lan.
Hadi. Vur lan. Nasıl yapamadın? Nasıl? Hadi. Vur lan. Ah. Bak biraz daha sert vursan gol olacaktı ya. Senin yüzü altın da gitti.
Bak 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 amma
Sanki bana yeşil çimin üstünde böyle ayağımda krampon topa vuruyor.
Lan sen top dibinde adam gol olacak vursaydın ya.
Lan gözümü açtım da çatıyı görüyorum ben. Çatıyı topu aradım böyle nereden diye.
Allah Allah.
Adam düştü de yukarıya baktı ya.
Bak bize hiç yardım oğlum.
Ben onu diyorum işte.
Bak görüyorum sen yardım.
4, 5 tane yap. Bak.
Sen kim abi?
Biz gel birbirimize atıldı.
Ha sana dolan. Ha. Bir daha dolan bana. Öyle böyle. Bir daha. Bak hele beni götürmez değil mi?
Burak hadi.
Allah ama düşerdim ama düşmezdiniz. O bileceğimiz iş.
Şşş. Şşş dur. Yakala. Tamam.
Bas! Güzel geçti ama gol atam.
Nasıl geçtin lan sen?
Ben amacım şeydi, kayım, yan dönüp vurmaktı.
Böyle. Niye abi döksün diye?
Ağzım kaymış.
Yeter.
Bırak elini.
Fazla dökme.
Bunu bu kaysın bu. Aynen. Şimdi bu var ya.
Sen niye gülüyorsun? Takım arkadaşlar ne yapıyor? Sen niye gülüyorsun?
Düşünüyor.
Al beni bak.
Bir gol atamadın ya.
Arkadaşlar alın bayım, alın bayım, böyle gol atın, gol atamadın.
Şimdi tam vurmaya geldiklerinde tamam biz şeriti yere bırakacağız. O da bir plan yapacak şeriti geçmek için.
Tamam. Tamam.
Kafası karışacak. Olduğu yere yıkılır bak. Ay bana bir şeyler oluyor. Oraya düşer. Gel.
Vallahi hamsi gibi beynim var.
Yani Karadeniz. Memlekette hamsi kalmamış. Ya oğlum yok Karadeniz'den geliyor ha Karadeniz'in.
Hadi abi.
Korkuyor, korkuyor.
Oraya bakıyormuş mu? Sen git oradan vur götür.
Evet.
Kötü düştüm ya, kafamı da vurdum.
Ya fazla zor böyle teferruatlı düşünmeye gerek yok ya. İnsan aklı çabuk karışır. Ne oldu İlyas abi ya? Engellere bıraktım sen gol attın niye atamıyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi Burak? Ah. Bunlar zaten atamaz. Hadi geç. Geç hadi.
Ha.
Hadi bak.
Abi vurayım mı? Ama top ben aldım.
Dur.
Bak bak. Ha, kayıtta İlyas abi kayıtta atarsan engel yoktu saymıyoruz yok.
Tamam kardeş, yok kardeş zaten normalde geç.
Hakem Ali dayım kabul mü?
Abi ya.
Tamam.
Bence sen neden atamıyorsun biliyor musun?
Kardeş.
Yengenin seni eve almama ihtimalini düşünerek kafan orada.
Tamam.
Hadi aslanım benim. Hadi.
Haydi. Haydi.
Kaçılın, ben ilk yardımcıyım.
Top nerede?
Ne oldu?
Aa top kafanın ucunda.
İlyas abi top nerede?
Topa değmemişsin ki.
Gel gel gel. Bir de bana gülüyordun.
Ya.
Ha bacağı kanadı. İsteyemez zaman niye dönüyorsun kardeş? Hayırdır?
Biz ne?
Bak hileyi hullayı görüyorsun değil mi? Bu karın ağrısı demek. Ağrıyor şimdi abi.
Oradaki vuruşunu yap.
He tamam.
Evet. Atan bitiriyor arkadaşlar.
Evet. Güvenlik önlemlerine devam ediyoruz Murat. Gel. Gel emmi.
Ben sağlıkçı yardımcısıyım.
Tamam gel. O zaman güvenlik önlemlerine gel. Sen ne kadar çok güvenlik o kadar iyi.
Ya çok kaygan ya, çok kaygan.
Abi.
Şaka değil bak, bileğim çok kötü.
Değil mi diyorsun abi?
İstiyorsanız altınlarımı alayım gideyim. Çekmeyeyim.
Yok ama öyle şey olmaz.
Dönmek var dönmek.
Olmaz mı?
O kadar emek var ya.
Ama gol yok. Hani gol atana verecektik, gol atamıyor.
Tamam. Bir tane daha çekeceğim.
Tamam. Devam. Gel. Bak şimdi atıyorum bitiriyorum dakikasını.
Bak.
Bas!
İlyas abi ya.
Engellemeler var dediniz. Ah parmağım.
Sayılıyor mu? Sayılıyor. Koştu.
Bunu
Ayağa takıldı düştü.
hayat
Ne?
Ne?
Yok.
kamerayla.
Değil mi?
Kamerayla yarayı göster kamera.
Ya parmağımı nerede Kamil ya?
Ben mi sen kaçana?
Gösteremez.
Ben mi sen kalkmayayım?
Ben 60 mı sayılıyorum?
Düştü, bitti. Wow! Wow!
Bak onun gibi koşamadın sen.
Bir şey diyeceğim. Bizim altı yok mu da?
Evet.
Sen fazla konuşma.
Bitti.
Altınları ver.
Bir dakika tamam ya. Durun bayım bir dakika. Kaçmıyor bana hakemim.
Altınımı ver.
Ya oho. Bir dakika. Şimdi.
Tamam bir dakika. Şimdi Allah'ın bir şey diyelim. Allah'ın bir şey diyelim. Bir dakika dur.
Bir dakika arkadaş.
Altı bitti bu.
Tamam. Ya Kamil gelsene emmoğlu.
O hele evde yatamayacak bugün o yüzden. Bak hele ben sana ev bulacağım gel.
Oo. Emmoğlu. Şimdi tamam bir dakika tamam adamlar kazandı.
O zaman sen böyle videolar çek hep.
Bir dakika kardeş şimdi. Emmoğlu iki tane değil mi?
Bu kadar çekin.
Biri senin biri onun. Ben iki burada. Ve dursun. İki tane olmasın lan. Hı. Yanlış vermiyorum değil mi? Hı. Tamam mı kardeşim? La neye bakıyorsun lan bir de ısırıyor.
Kardeş Allah hayrını kabul etsin.
Yumruğa bakıyor lan bir de ısırıyor.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Bak hele.
Allah Allah.
Allah elin emeğine sağlık.
Tamam kardeşim tebrik ederim bak.
Bir daha hep böyle videolar çekin.
Bir şey diyeyim.
Tamam bir şey demeye gerek yok.
Tebrik ederim.
Bir daha.
Ben bir şey.
Tamam.
Hakkımdan aldım hakkımdan. Kolumu sakatladım ben.
O içinde ufacık minnacık çeyrek altın vardı ya.
<laughs>
Onu bize versin.
Emol o beni.
Ya.
Ya bak he, benim hakkım değil mi? Hakemin hakkı değil mi?
Ha, o gerisi senin kardeş, o senin.
Kamil sen demedin mi sen?
Hakeme etki altında bırakma.
Çeyrek sen. Yok tamam lan.
Allah Allah.
Tamam çeyrek alayım. İstiyorsan tüm de alayım.
Arkadaşlar bunlar
Yok.
Ata bağla.
ağlamaya başladılar şimdiden. Biz bileğimizin hakkıyla kamyoncularla güreştik. Kurtlarla cebelleştik.
Oo!
Kolumuzu bacağımızı sakatladık gördünüz.
Evet. Adamlar hak etti.
Kazandık.
Hak etti.
Video da çok güzeldi, Allah var.
Tamam hak etti.
Hep böyle videolar çekesin Kamil.
Evet.
Allah hayrını kabul etsin.
Şu an Kamil pislik yapıyor.
He. Bu arada Kamil'in kanalına da abone olup yorum like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Altını gitti diye.
Evet.
Beğeni yapmayı unutmayın.
Video burada bitti. Video bitti.
Evet arkadaşlar.
Bitti video kapandı tamam.
Bir
Bitti.
hak eden kazandı.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Teşekkür ederim hepinize.
Hadi bakalım.
Ayaklarınıza, ellerinize sağlık. Burada videomuz sona erdi. Teşekkürler. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Ben Zehir Ali.